Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için sadece 4 adet yufkadan yaptığım çıtır çıtır nefis bir börek tarifi hazırladım. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak böreğimin iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Kabuklarını soyup küp küp doğradığım 3 adet orta boy patatesi tencereye aldıktan sonra üzerine geçecek kadar soğuk su ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Yüksek ateşte patatesleri kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tenceremin altını kısık ateşe getirerek 15 dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Süre sonunda patatesleri kontrol ettiğimde gayet güzel pişmişti. Hemen süzerek ayrı bir kaseye alıyorum. Patatesleri süzerek genişçe bir kaseye koydum. Şimdi içerisine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı pul biber ekliyorum. Baharatları ekledikten sonra eziyorum ve püre haline getiriyorum. Güzelce ezerek patates püremi hazırladım. Şimdi içerisine kabuklarını soyup ince ince doğradığım bir adet küçük boy kuru soğan ekliyorum. Daha sonra ince ince doğradığım birkaç dal maydanoz ve fesleğeni ekliyorum. Böreğimin iç harcı için gerekli bütün malzemeleri kaseye koydum ve homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Güzelce karıştırarak böreğimin iç harcını hazırladım. Soğuması için bekletiyorum. Tarifim için toplamda 4 adet günlük taze yufka kullanıyorum. İlk olarak bir tanesini tezgahıma açıyorum.
Daha sonra yufkanın her yerini ince bir tabaka halinde sıvı yağ ile yağlıyorum. Dileyen tereyağı veya margarin de kullanabilir. Yufkanın her yerini yağladıktan sonra ikinci yufkamı da aynı şekilde üzerine kapatıyorum. Ve de ikinci yufkamın da her yerini ince bir tabaka halinde yağlıyorum. İkinci yufkamın da her yerini güzelce yağladıktan sonra 8 eşit parçaya kesiyorum. Yufkaları keserek hazırladıktan sonra geniş kısımlarına bolca hazırladığım iç harcından koyuyorum. Böreğin iç harcının güzelce soğuması gerekiyor. Sıcak kullanmanız halinde böreğinizde hamurlaşma olur. Tamamına iç harcını koyduktan sonra şimdi görmüş olduğunuz gibi yufkayı üzerine kapatıyorum. Kenarlarını da içeriye doğru katladıktan sonra rulo yapıyorum. Böreğimizin yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Dilerseniz bu tariften bolca yaparak buzluğa koyabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman böreklerinizi buzluktan çıkartın, hazırladığınız sosta bekletin. Daha sonra sıcak fırına koyarak pişirin ve afiyetle tüketin. Yufkaların tamamını şekil vererek hazırlıyorum. Çok fazla sıkı sarmayın, aksi halde pişme esnasında patlamalar olur. Şimdi hazırladığım börekleri borcama diziyorum.
Daha sonra kalan 2 adet yufkayı da aynı şekilde aralarına sıvı yağ sürerek üst üste koyuyorum. Yufkanın geniş kısmına iç harcını koyduktan sonra rulo yapıyorum. Böreklerimin tamamını hazırlayarak borcama dizdim. Şimdi üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Sosum için 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta ve 1 şişe maden suyu kullanıyorum. Tüm bu malzemeleri kaseye koyduktan sonra çırpıyorum. Güzelce çırparak böreğimin sosunu hazırladım. Şimdi hazırladığım sosun tamamını böreklerin üzerine döküyorum. Daha sonra hazırladığım borcamı temiz bir poşete koyarak buzdolabına kaldırıyorum ve 1 saat boyunca dinlendiriyorum. 1 saatin sonunda böreklerimi buzdolabından çıkartıyorum. Fırınımı da 200 derece alt üst fanları açarak ısıtıyorum. Böreklerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. Fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Börekleri iyice sosa buladıktan sonra fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Böreklerimin tamamını hazırlayarak tepsiye dizdim. Şimdi üzerlerine çok az çörek otu serpiyorum.
Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım 200 derecelik alt üst fanlı yere koyarak pişiriyorum. Yaklaşık 20 dakikanın sonunda pişen böreklerimi fırından çıkartıyorum. Puf puf kabaran çıtır çıtır böreklerim artık hazır. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir börek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.